Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü aracımız Ford Courier Titanium Plus iki bin on yedi model. Ali abimizin aracı. Kendisine hayırlı uğurlu olsun diyorum. Abimizin yeri yine e, Memorix Oto Döşeme Adana'da bir yerinde arkadaşlar. Havaalanının arkası, arka tarafında. Abimizin aracın, aracında eksik olan fabrikasyon e, kilitli özellikler aracımıza kazandırdık. Abimiz aracını yeni almış ve bunu aracına kazandırmak için beni aradı ve aracına eksik kazandırdığımız bilgisayarla olan özellikleri de aracımıza kazandırmış olduk. Birinci özelliğimiz arkadaşlar aracımızda tek kilitte camların otomatik kapanma özelliğini yaptık arkadaşlar. Kumandamız bozulmasın diye altı saniye olan süreyi de bir saniye aldım. Artık daha rahat camlarınızı indirirsiniz. Kumandanızı da bozmamış olursunuz. Tek kilitte dediğim gibi arkanıza bakmanıza gerek yok. Camlar otomatik kapanma özelliği aracımıza kazandırdık. Bir diğer özelliğimiz ikinci kilitte korna selamlama var Titanium Plus'larda arkadaşlar. Veya Courier'ların hemen hemen hepsinde artık korna selamlama özelliğini aracımıza kazandırmış olduk. Bir diğer özelliğimiz aracımızın kapı açıksa iki kere arkadaşlar e, korna uyarıyla kapının açık olduğunu söylüyor. Yan arka kapı açık şu an. Aracı kilitlediğinizde bu şekilde uyarı verir veya arkada e, bir tane e, bir şey için çocuğa verirsiniz. Arabadan bir şey alın. Alıp gel, geldiğinde aracı tekrar siz kontrol ettiğinizde aracının kapının kilitleyemediğini düşünüp duyabilirsiniz uzaktan. Bu şekilde de güzel bir özelliğimiz aracımıza kazandırdığımız. Bir diğer özelliğimiz arkadaşlar aracımızda hıza duyarlı otomatik kapı kilitlemesi var. Ee, dost var, düşman var arkadaşlar. Harekete geçtiğinizde kapılar otomatik kilitlenir. Bir yerde durduğunuzda kapılarınız kilitlenmediği durumda arkadaşlar her türlü her şey başınıza gelebilir. Bir anlıktır. Ee, bu da şanslı olmanız lazım. Kapı kilitleme özelliği de bu şekilde de güvenlik tedbiri amaçlı çok güzel bir özelliğimiz. yüz yirmi kilometrede sesli ikaz desteklerse aktif ettim arkadaşlar. Hız engelini iki yüz on yapma. Acil durum ani frende dört yakma özelliğini aracımıza kazandırdık. Standart alarmı aldım aracımızda. Bir diğer yaptığımız lastiğimizin kap türü arızalıydı. Lastik basınç uyarı ışığı yanıyordu aracımızda. Bunu da devre dışı bıraktım. Yüksek maliyetlere gitmeden, sensörlerle uğraşmadan artık lastik basınç uyarı sistemimizi burada ben kapattım bilgisayarla. Artık aracımızda böyle bir hata uyarı artık vermez. Aracımıza bunu da bu şekilde yazılımla kapatmasını yaptık. Ali abimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Nasıl abi, beğendin mi?
Elinize kolunuza sağlık. E- emeğe geçen herkese teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Tavsiye eder misin abi?
Aynen.
Abimize hayırlı olsun diyorum. Mutlu ettik Ali abimizi de. Ali abimiz gibi bu şekilde aracı olup da mutlu olmak isteyen arkadaşlarımızı yanımıza bekleriz. Yerimiz Adana ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube sayfam Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.